Bizden önce can vermiş yiğitleri, destanını tekrar etmeye geldik. Destanını
Burada, halk biz burada, devrimci gençlik burada. Halk biz burada, devrimci gençlik burada. Hak, hukuk, adalet. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip, nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Değerli basın, değerli kamuoyu, bugün yoksulluğa, bu sömürü düzenine karşı haykırmak, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü alanlarda kutlamak için toplandık. Bir yandan da yaşadığımız büyük deprem felaketinde kaybettiğimiz on binlerce yurttaşımızın acısını ulusça yaşadığımız günlerden geçiyoruz. Depremde kaybettiğimiz tüm canlarımızın ruhları şad olsun. Ulusça başımız sağ olsun. Türk halkı olarak çok ağır bir ekonomik krizin pençesindeyiz. Bu yaşanan kriz ilk değil. Akıllar başa alınmazsa son kriz de olmayacak. Bu yoksulluğun, bu krizlerin sorumlusu elbette ülkeyi yöneten AKP iktidarıdır. Peki neden her seferinde bu krizlerin bedelini emekçiler ve yoksul halk kesimleri ödüyor? Neden hesap hep bize kesiliyor?
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bir elleri yağda, bir elleri balda olanlar bize sabredin, geçecek diyorlar. Düzeltirsek gene biz düzeltiriz diyorlar. Ülkemizin bütün değerlerini özelleştirme adıyla peşkeş çekenler, ülkemizi tarımda, sanayide açık pazar haline getirenler, ekonomiyi faiz, döviz ve borsadan ibaret görenler mi düzeltecek? Sermayenin yollarına güller döken, trilyonluk vergi borçlarını bir kalemde silen, keserleri hep sermayeden yana yontanlar mı düzeltecek? Söz konusu olan emekçilerin maaşlarına yapılacak artış olduğunda 40 TL'den su getirenler, emekçilere kaşıkla verip kepçeyle geri alanlar mı düzeltecek? Geçiniz bunları. Sonra çıkıp aynı gemideyiz edebiyatı yapıyorlar. Hangi aynı gemi bu? Bir yanda savurganlık, lüks, şatafat ve devletin malı deniz anlayışı, halkın vergilerinden kazandıkları paralarla Londra'da mahalle satın alan müteahhitler, burunlarına pudra şekeri çeken kokainci yeni yetme züppeler, öbür yandaysa ağır zamlar ve delirmiş bir enflasyonun altında yoksullukla, açlıkla sınanan kamu çalışanları, işçiler, siftah yapamayan esnaf, mazotunu, gübresini alamayan, toprağını ekemeyen çiftçi ve daha acısı çöplükten ekmek toplayan çocuklar. Ve her yerde yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarından, mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için.
Fabrikalar, tarlalar, her şey emeğin olacak. Fabrikalar, tarlalar, her şey emeğin olacak.
Bana zor geliyor can oy, ben sevdim eller aldı can oy. O bana zor geliyor can oy, oy can oy oy can oy oy can oy. Ben de size kurban oy can oy, oy can oy oy can oy oy can oy. Yanımı öpsem yanımı yanımı yanımda. Ben burada bulacağım da yanımı yanımda. Ben burada bulacağım da yanımı ah nesine.
Çalışan kesimin sorunları katlıyor. İşçisi, emeklisi, engellisi, işsizi, her kesimin geçim sıkıntısı var. Açlık sınırının altında bir ücretle geçinmek zorunda bırakılanların temel gereksinim olan ihtiyaçları alabilmeleri de giderek zorlaşıyor. Rafta ürün var, cepte para yok. Bu da dolaylı bir kıtlık demek.
Bu anlamda mutlak surette emeklilerin en düşük aylığı asgari ücret olmalı. Memurların da maaşlarında seyyanen artış sağlanarak iyileştirme getirilmeli. Çünkü enflasyon karşısında çalışanların mağduriyeti sürekli artıyor ama iktidar bunları görmezden geliyor. Taşeronda kalanların kadroya alınması, stajyerlerin işe başladığı gün yaşlılık sigortasının başlaması, emeklinin intibak düzenlemesinin yapılması ve açlık sınırı altında kalanların yaşamını idame ettirecekleri bir ücrete ermesi sağlanmalıdır.